Herkese yeniden merhaba. Bugün özellikle videoyu biraz daha erken çekiyorum çünkü çok fazla soru geldi. Aman tanrım düşüş var, bundan sonra nereye ineceğiz, ne yapacağız, satalım mı alalım mı, neler yapalım diye hepsini konuşacağız. Özellikle Bitcoin, Ethereum ve Ripple grafikleri üzerinden bakıp daha sonra kripto para piyasasındaki genel duruma, bundan sonra neler yapabileceğimize birlikte bakacağız. Hızlı ve eğlenceli bir şekilde. Biliyorsunuz ki zaten düşüş beklentimiz vardı. Tam olarak beklediğimiz gibi gidiyor. Özellikle Ethereum için çok güzel tespitler yapmıştık. Bitcoin de beklediğimiz noktalara kadar geliyor. Şimdi birazdan hepsini göstereceğim. Özellikle daha önceki videoları izlemediyseniz gündem oynatma listesinde hepsini topluyorum. Onu da ekleyeyim çünkü daha önceki videolardan kesitler göstermeyeceğim ama gösterip de gerçekten hani uzatmak istemediğim için. Yoksa çok güzel tespitler yapmışız. Benimle birlikte alım satım yapanların da güzel kar elde ettiği, özellikle altı yüz yirmiye yaklaşan Ethereum fiyatında çok güzel satışlar yaptıklarını duyuyorum. Ee, ama hala yükseliş varken çok yüklü aldım, buradan sonra neler yapacağım diyenler için de tüyolar birazdan. Evet, geldi yine evinizin kripto paracısı. Bu sefer kriptocusu demedim. Gerçekten büyük düşüşlerin olduğu bir gündeyiz ama bu benim düzenli takipçilerime, ki düzenli olmanıza da gerek yok. Son iki üç videoyu, hatta son videoyu izleseniz bile düşüş beklentimiz olduğunu biliyorsunuz, biliyordunuz. E şimdi bu aşamada neler yapabiliriz onları da konuşacağız. Hala tepeden aldığım bütün varlıklarımı bir noktada tek bir fiyata yatırdım, şu an düşüş geldi, ne yapacağımı bilmiyorum diyenler de var. Şu an artık onlara ne yapacaklarını söylemek için geç kalındı tabii ki. Ben öncesinde ne yapılması gerektiğini az çok, hatta çok <laughs> söylemiştim. Çünkü tepeden aldığınız zaman hangi noktanın tepe olduğunu bilemeseniz bile fonlarınızın hepsini tek bir fiyattan yatırmayıp kademeli işlem yapmak riski her zaman azaltır. Ben alış işlemleri de yaptım. Ethereum satın aldım, Bitcoin de satın aldım. Hangi seviyeden aldım, daha önce hangi seviyeden satmıştım hepsini birazdan gösteriyor olacağım. O yüzden çok heyecanlı bir video olacak. Öncelikle Bitcoin, Ethereum ve Ripple grafiklerine bakıp daha sonra kripto paraların geneline geçeceğiz. Bu aşamada biraz yine piyasayla ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü şu an yapacağımız en iyi şey belki de dipten toplamak. Daha da düşeceğini düşünüyorsak yine daha da dibi beklemek. Yani yükselirken satmak, düşerken almak çok basit gibi duruyor ama pratikte basit olmasa da e, yapmamız gereken şey. Pratikte basit olmadığını, terste kalan yine birçok kullanıcı, yatırımcı olduğunu biliyorum. O yüzden biraz sakin olmanın zamanı şu an. Özellikle Bitcoin'le piyasa çok paralel gidiyor. Yani Bitcoin düşüşü yine diğer altcoin'leri de, altcoin'lerin birçoğunu da etkiledi. Öncelikle Bitcoin'in saatlik grafiğine bakalım. Hangi seviyelere kadar gelmiş, fiyatlar nasıl bir dalgalanma yaşamış görelim burada. Biliyorsunuz ki bir e, yükseliş yaşanmış ve fiyat on dokuz bin beş yüzlere kadar çıkmıştı. Biz zaten bir düşüş bekliyorduk. Özellikle haftalık, haftalık grafikte düşüş oranlarına tekrar bakacağız.
on yedi bin beş yüzün altına indi. on yedi bin iki yüz kırk ilk dip noktası. Daha sonra yine on yedi bin beş yüz doların üzerine çıkıp ikinci dibi yaptı. Yani ikinci kısa dönemdeki en düşük nokta. O da on altı bin üç yüzler. Şu an bir Bitcoin'in fiyatı on yedi bin üç yüz yirmi üç dolar. Yani on altı bin üç yüz dolardan bir Bitcoin alan biri bir iki saat içerisinde bin doları cebe indirdi. Ama piyasanın ne kadar volatil olduğunu, yani oynadığını da görüyoruz. Şimdi özellikle bizim destek seviyelerimiz on yedi bin beş yüzdü. on yedi bin beş yüz altına inip tekrar üzerine çıkması zaten bu desteğin ne kadar güzel çalıştığını gösteriyor. Daha sonra on altı bin beş yüzdü. Tekrar on altı bin beş yüze yaklaşan ve altına inen fiyatın yine on altı bin beş yüz üzerine çıktığını gördük. on altı bin beş yüze çok dikkat edelim. on altı bin beş yüz altına inerse hızlıca on beş bin dolara gerileyebilir. O yüzden gözümüz Bitcoin fiyatında, alış için bu seviyeleri kademeli olarak girebilirsiniz. Ben on yedi bin beş yüzden aldım. Birazdan birlikte yapacağız. on altı bin beş yüzden de biraz Bitcoin alım emri gireceğim. Haftalık grafiğe döndüm şimdi. Ne demiştik? Ya videolardan böyle kısa kısa kesitler de göstermek istiyorum ama çok da ben demiştim, ben demiştim demek de istemiyorum. Ama siz biliyorsunuz. Bu hafta kırmızı bir Bitcoin mumu bekliyorduk. Haftalık grafikte artık kırmızı bir mum görmenin vakti geldiğini ve bu hafta düşüş olacağını beklediğimizi konuşmuştuk. All time high, yani en yüksek fiyatın tekrar test edilmesi, daha da yukarısına çıkması gerçekleşecek ama biraz zaman lazım. Bu düşüşlerin haftalık mum grafiğinde yirmi bir haftalık hareketli ortalamaya kadar olma ihtimali de yüksek. O yüzden düşüşler devam edebilir. Kademeli alış, alışlar için daha da risk almak isteyenler daha da dibi bekleyebilir ama kademeli alışlar için benim için bir yatırımcı olarak çok uygun bir zaman. O yüzden piyasa kırmızılara bürünse, herkes, yani çoğunluk bir depresif olsa da benim için hava inanılmaz güzel. Çok güzel alışlar yapılabilir. Tabii ki risk sizin, kazanç sizin, zarar da sizin. O yüzden ben bir yatırımcı olarak kendi fikirlerimi paylaşıyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Şimdiye kadar güzel işlemler yapılmasına hani yol açmış olabilirim ama bundan sonra ne olacağını hani kesin olarak bilebilirim. Kimse diyemez, ben de diyemem. O yüzden lütfen araştırmalarınızı yapın. Sadece benim söylediğime göre işlem yapmakta yanlış sonuçlanabilir. Bunu söylemek zorundayım. Yani bu herkes için geçerli. Tamam, güzel gidiyor. Ben de kendi yatırımlarımda güzel kar ettim son dönemde. Kısa dönemli al-sat yapmayı çok seven biri olmasam da bu hafta gayet güzeldi. Ama yine benim söylediklerim de gerçekleşmeyip tepe taklak olabilir. Tam söylediğimin tersi gidebilir. O zaten her iki senaryoya da hazırlıklı olmak bu yüzden önemli. Alış için borsalarda biraz para tutmak, bir seviyeden girmemek, daha sonra yükseliş olduğunda kademeli satışlar yapmak bu yüzden çok mühim. Şimdi Ethereum grafiğinin de saatlik mumlarına bakarak şöyle bir piyasayı son bir hafta en azından analiz edelim. altı yüz yirmi beş dolara kadar çıktı ama altı yüz yirmi direncinin kırılmasının zor olduğunu biliyorduk zaten. altı yüzlerde dans eden Ethereum fiyatı daha sonra altı yüz doların altına ilk kırılışını gerçekleştirdi. beş yüz sekseni gördü. Tekrar bir altı yüz doların üzerine çıktı ama bu bize bir işaretti çünkü altı yüz dolar ne kadar bir destek seviyesi olsa da beş yüz seksen Artık biraz temkinli olalım. Bitcoin'in de düşüşüyle birlikte Ethereum'da piyasanın genelinde olduğu gibi düşüşe başladı. İlk destek seviyemiz beş yüz elli dolar. beş yüz elli doları da güçlü bir şekilde kırdı. Daha sonra beş yüz yirmi doları da kırdı ve dört yüz seksen dolara kadar düştü. Bundan sonra dört yüz elliyi bu hafta içerisinde görebiliriz. dört yüz elli dolara kadar inmesi söz konusu. dört yüz ellinin altından dört yüze sarkabilir ama dört yüz doların da altı beni çok şaşırtır. O kadar düşüş beklemiyorum. Ciddi bir düşüş olur ama olursa düşerse alırız. Yani ben uzun vadeli bir Ethereum ve Bitcoin yatırımcısı olduğum için ne kadar düşerse benim için o kadar iyi. Bunu söylerken de korkuyorum. Kısa dönemde kar elde etmek için yatırım yapan birçok yatırımcı olduğu için sizin de moralinizi bozmak istemem yani. Ama piyasa böyle biliyorsunuz. Düşüşlere her zaman açık. Bu hafta içerisinde dört yüz ellinin altı dahi beklenebilir. Çünkü Bitcoin'de de haftalık grafikte yirmi bir haftalık hareketli ortalamaya dönmesi halinde on dört on beş bin dolarlara düşeceği için benzer oranda Ethereum düşüşü de bekleyebileceğimiz için bunu söylüyorum. Bu arada böyle yayına başlar başlamaz seviyeleri söylüyormuşum da sanki kafadan atıyormuşum gibi kripto para yorumu yat-, yaptığımı düşünen, e, bazı garip yorumlar da alıyorum. Ama bu videoların bir de hazırlık aşaması var. Hem takip edilen analizleri hem önemli haberleri takip ediyorum hem de kendim yaptığım grafik analizlerinin, analizlerinin size en basit halini paylaşıyorum. Bence zaten analizlerde basit olması çok çok daha, e, değerli. Yani çok karışık, oradan çift tepe yaptı, oradan bilmem neyin boynuzuna girdi falan. Ya bunlar bana göre değil. Ama eğer sizin güzel takip edilesi analizleriniz varsa bizimle paylaşın, Telegram'a atabilirsiniz. Şimdi nereden satış yapmıştım, nereden alış yapmıştım, ne kadar kar elde ettim ona da bakacağız birazdan. Benim için güzel bir haftaydı. altı yüz yirmi doları kırmaması benim yatırımlarım açısından gayet güzel oldu. altı yüz dolara kadar, beş yüz elliden itibaren altı yüze kadar satışlar gerçekleştirmiştim. beş yüz yirmiden de tekrar almaya başladım. dört yüz seksene çok yakın seviyelerden de bir Ether aldım. Ee, yaklaşık beş Ether satın aldım. Bu süreçte çok da güzel oldu. Yine bir alış emri daha gireceğim. dört yüz elliye kadar düşmesi halinde bir Ether daha oradan almak için birlikte Binance'te dört yüz elli beş gibi bir alış emri gireceğiz. Ripple'a bakalım. Ripple elli sentin desteklemesiyle biraz daha yukarıda tutunabiliyor. Şimdi bazı seviyeleri de çizdireceğiz. Güzel bize tüyolar da verecek. Ama Ripple'da şöyle bir durum var. Kısa sürede çok yüksek kar elde edildiği için yatırımcıların birden çıkması ve yine elli sentin altına inmesi söz konusu olabilir. Zaten elli beş sent şu an. elli sent destekliyor ama bunun altı da Bitcoin düşüşü devam ederse görülebilir. Hızlı yükselişler hızlı düşüşleri getirdiği için Ripple elli sentin altına indiği zaman alınır mı derseniz ben Bitcoin ve Ethereum'a biraz daha ağırlık verme taraftarıyım şu dönemde. Ama siz değerlendirebilirsiniz. Eğer Ripple yatırımı yapmak istiyorsanız kırk iki sentler daha güzel bir alım noktası benim için.
Yine onu da videolarda konuşuruz. Şimdi Fibonacci seviyelerini çizdireceğim. Özellikle son dönemdeki en yüksek noktasından en düşük seviyesine doğru bir baktığımızda eğer bir yükseliş tekrar başlarsa önce kendini elli sekiz sentin üzerine atması söz konusu olabilir. Bu elli sekiz sentin üzerine atmasıyla birlikte yükselişi devam ettirebilir altmış iki sente kadar. Şu an dediğimiz gibi elli beş sent. Ripple bizi şaşırtabilir ama genellikle altcoin yükselişi olduğu zaman öne çıkıyor. Tek başına Bitcoin ve Ethereum düşerken altcoin'lerin genelinde bir düşüş varken öne çıkması şaşırtıcı olur. Ama kripto para piyasasında biliyoruz ki her şey mümkün. Eğer elli beş sentin altına inerse tekrar elli sentlerin altını da görme ihtimali devreye giriyor. Buradan düşüşlerde dediğimiz gibi kırk iki sentin, zaten Fibonacci seviyelerinde de çok net bir şekilde göz, gözüküyor. Güzel bir alım seviyesi olduğunu konuşabiliriz. elli sentten sonra kırk beş sente, oradan da kırk iki sente sarkan bir düşüş yaşanabilir. Bu kısa dönem Fibonacci seviyeleri notlara da eklediğim gibi yatırımcılar tarafından takip edildiği için de bakmak lazım. Yani bu çok basit ama çok takip edilen, basit olduğu kadar yararlı bir yöntem de. O yüzden bu seviyeleri siz de TradingView'e girip analizlerinizde çizdirebilirsiniz ya da biz videolarda zaten takip ediyor olacağız. Ee, düşüş döneminde böyle bir düşüşün olduğu, genel piyasa düşüşünün olduğu dönemlerde kısa dönemde en çok yükselen kripto paraların yine o kazançları vermesi, yatırımcıların hızlıca çıkması beklenebiliyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Ripple benim için biraz daha arka planda satın alma açısından. Önceliği Bitcoin ve Ethereum'a veriyorum. Elimde bu düşüş döneminde kademeli olarak alışlar yaparak miktarlarını arttıracağım. Bitcoin'in daha da düşmesi lazım. Neden bu aşamada alıyorsun? Biraz daha bekle derseniz e, aksi yöne de gidebilir. Yani hiçbir şey kesin değil. Hazır bir düşüş varken kademeli olarak almak benim uygulayacağım daha az riskli bir strateji. Zaten Bitcoin'in yükseleceğine inanmasam hiç almazdım. Ama bunlar benim kendi yatırımlarım. Sizinkileri de yorumlara bekliyorum. Ethereum için de dört yüz elli dolara da inerse yani süper süper. Bir Bitcoin şu an on yedi bin üç yüz kırk üç dolar. CoinMarketCap'te ortalama fiyat. Ethereum beş yüz on beş dolar. Yine beş yüz doların üzerine attı kendini. Güzel alışlar yaptık. Ama altı yüz dolar nere, beş yüz dolar nerede diyebilirsiniz. Şu an beş yüz dolarla e, biraz bir gelgitli bir ilişki yaşıyor Ethereum. Ripple'da yine elli beş sentin biraz altında, elli sentlerin desteklemesiyle yine bu seviyelerde tutunabilir ama bakalım elli sentleri görürsek de altı biraz önceki dediğimiz gibi mümkün. İlk on içerisinde en büyük düşüş aslında Ripple'da yaşanmış. Son dönemde alınan kardan dolayı bunun yaşanması normal ve ondan sonra ilk on içerisinde değil ama on birinci sırada Stellar'da da X L M'de de çok ciddi bir düşüş var. yüzde on dokuz. Ama Stellar'ın kazandığı, kazandırdığı karı düşünürsek hala haftalık yükselişi yüzde yüzün üzerinde. O yüzden böyle hızlı bir düşüş yaşanması normal. E O S üç on birde şu an. Güzel.
Alım yapmak isteyenler için işte fırsat. Yani tepeden alanlar için de ortalama düşürebilirsiniz. Ya da bekleyebilirsiniz tekrar o seviyeye çıkması. Yani burada da konuşmuştuk. Yüksekken almak, yükseliş varken almak çok çok riskli. Düşüşte almaktan çok daha riskli. Yükseliş varken kazanç elde etmek kolaydı belki ama zarar etmek gördüğünüz gibi çok daha kolay. Düşüş oranlarına baktığımız zaman yirmi dört saatte ilk iki yüz elli arasında en fazla düşen yüzde yirmi sekiz ile Verge olmuş. Dünkü yükselişlerini de biraz biraz veriyor. Siz zararda mısınız, kârda mısınız, neler yaptınız? Yorumlara yazın lütfen. Şimdi benim son yaptığım işlemlere, Binance borsasında yaptığım işlemlere bir göz atalım. Son olarak şuradan başlarsak beş yüz altmış birden daha sonra artarak beş yüz yetmiş dokuz, beş yüz seksen dokuz, beş yüz doksan dokuzdan Ether satmışım. beş yüz elliden başlayan ve altı yüze kadar çıkan satış emirleri girdiğimi söylemiştim zaten. Daha sonra bugünkü düşüşüyle birlikte alışlara da başladım. beş yüz yirmi yediden aldım. Bu biraz fazla olmuş olabilir. beş yüz on dokuzdan, beş yüzden, beş yüz bir, dört yüz doksan bir ve dört yüz seksen beşten alışlar gerçekleştirmişim. Şimdi dört yüz elliye yaklaşırsa da oradan bir tane Ether alabilmek için bir Ether'lik satış, alış emri gireceğim. Bitcoin için de işte on altı bin beş yüze yaklaşırsa o düşüşü bari fırsata çevirelim diye bir alış emri de gireceğim. Şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu. beş yüz on sekiz şu an. Bu beş yüz on dokuzdan aldığım kafa kafaya geliyor. beş yüz yirmi yediden biraz şu anki fiyata göre pahalı almışım ama beş yüz bir, dört yüz doksan bir ve dört yüz seksen beş ortalamayı kurtarıyor. Zaten sattığım fiyatlara bakarsak da buradan da güzel bir bir haftalık süre içerisinde kar elde ettiğimi söyleyebilirim. Benim için aslında uzun vadede Bitcoin ve Ether tutmak önemli olduğu için Ethereum oranımı arttırmak, yani elimde daha fazla Ether tutmak ve Bitcoin tutmak şu aşamada benim için daha önemli. Düşerse diye açık emirlerde duracak zaten. dört yüz elli beşe gireyim. Bir Ether satın alacağım. Binance'in paneli gayet kolay. Binance borsasında üyelik oluşturmak da öyle. Üyelik oluşturmak için videonun altındaki Binance borsasının linkini kullanabilirsiniz. Kullandığım borsaların linki videonun altında var. Bu arada Binance borsasını hani inceleyip yeni başlayanlar için nasıl üyelik oluşturulur, nasıl işlem yapılır tarzı basit bir video çekmemi isterseniz de yorumlara bekliyorum. Aslında böyle bir videonun çok istendiğini biliyorum çünkü son hani yeni başlayanlar için Binance videomu çok çok önce çekmiştim. Artık neler değişmiş, yeni işlemler nasıl yapılıyor, yani artık iki bin yirmi bire giriyoruz. Nasıl Binance borsasında işlem açılır ve üyelik oluşturulur isterseniz yorumlara. Böyle bir videoda hazırlayabilirim. Şimdi dört yüz elli beşten bir alış emri gireceğim. Düşerse onu da alalım. Açık emirlerde duracak.
Biraz da düşerse diye Bitcoin alış emri gireceğim. Şu an Binance borsasında Bitcoin Tether market fiyatı on yedi bin üç yüz seksen bir. Yani on yedi bin üç yüz seksen bir dolardan işlem görüyor. Ben on yedi bin beş yüzlerden bir alış gerçekleştirmiştim. Artık buradan on altı bin beş yüze kadar kırılma ihtimali olduğu için de biraz Bitcoin satın alacağım. Şöyle dört yüz elli dolarlıkta Bitcoin satın alayım. on altı bin beş yüz beş dolardan bir Bitcoin alış emri giriyorum. Binance borsasında dört yüz elli dolarlık bir işlem olacak. Bazen uyurken işte borsaya bakamazken düşüşler gerçekleşebiliyor. O yüzden böyle açık emirleri tutmak, e, tercih edilebilir yatırımcılar tarafından. Güzel, bakalım. Gelelim Bybit'e. Bybit'teki komisyonun süresi dolmadan yararlanmak isteyenler için promosyon kodu videonun altında. Bybit bir kaldıraçlı işlem borsası. Long ve short işlemi yapılabiliyor. Short açarak güzel kazançlar elde eden birçok kişinin olduğunu da zaten bana yazdınız, duydum da. Gerçekten bol kazançlar bu süreçte. Bu süreçte dipten almanın bir başka versiyonu da short açarak kar elde etmek. Yani o da tercih edilebilir. Tabii ki kaldıraçlı işlemler çok çok riskli. Lütfen riskli olduğunu unutmadan böyle risk aldığınızın en azından farkında olarak ve deneyimliyseniz bu işlemleri yapın. Şimdi Bybit'te üyelik oluşturmak için videonun altındaki linki kullanabilirsiniz. Promosyon kodu da videonun altında. Hemen giriş yaptıktan, hesabınızı oluşturduktan sonra promosyon kısmına gelip kodu buraya yazmanız gerekiyor. Redeem'e tıkladıktan sonra yatırma işlemleri gerçekleştirdiğinizde her depozite yirmi dolar, daha sonra da yatırdığınız Bitcoin'e bağlı olarak artan bonuslar alabiliyorsunuz. on Aralık son gün. Ve kazandığınız bonuslarla oynayıp aslında yatırdığınız parayı çekerek riski azaltabilirsiniz. Yani bonusun bir riski yok, giderse de gitsin zaten. Ben de öyle yapacağım ama tabii gitmeyip kazanç elde ettirirse de o zaman karınızı çekebilirsiniz. Lütfen çok dikkatli olun. Hem spot borsasında yani al-satta işlem yapmak gördüğünüz gibi risk barındırıyor, hem de kaldıraçlı işlemlerde belirgin riskler var. Şöyle bir haberlere de bir göz atalım. Balinaların yani ellerinde yüklü miktarda Bitcoin tutan yatırımcıların borsalardan Bitcoin'i çektiği Cointelegraph'ta söylenmiş. Satış baskıları da buradan artıyor çünkü düşer diye daha fazla satmak isteyen, çıkmak isteyen yatırımcılar da var. Herkes benim gibi düşünmüyor gördüğünüz gibi. O yüzden her fikire açık olmak açısından hem haberleri de size şöyle bir e, duyurmak istiyorum. Vallahi ben hiç panik yapmadım ya. Hiç yani hiç panik yapmadım. Çünkü videolarda da her videoda artık söylüyorduk bir düşüş gelecek, bir e, hareketli ortalamaya geri dönme, on dört on beş binlere kadar olabilecek bir düşüş gerçekleşebilir, dikkatli olalım diye. O yüzden panik yapmıyorum.
Ama düşüş sonrası hani on üç on iki bine falan sarkar, o zaman belki biraz aa ne oluyor ya, ne zaman yükselecek diyebilirim. O zaman da alırım aslında. Bakalım nereye kadar. <laughs> Evi arabayı satıp. Aman sakın öyle bir şey yapmayın. Sakın kısa dönemde kazanç elde etmek zorunda olacağınız işlemler yapmayın. Piyasada her şey mümkün. Bitcoin fiyatının düşmesinden bahsediliyor. Evet, üç haftada kazandırdığını neredeyse geri veriyor denmiş. Uzman Coin'de bir yazı gördüm. Coinbase ile ilgili olabileceği söylenmiş bu düşüşün. Ee, Pazar günü Amerika'da Coinbase ile ilgili özellikle ırkçılık içeren, çalışanların ırkçılığa maruz kaldığını içeren bazı haberler çıkacakmış. Bunun da işte sızmış, düşüşleri tetikleyebileceği söylenmiş. Ve bunun yanı sıra düşüşlerin asıl tetiklendiği ve Coinbase ile ilişkili olan durum da Coinbase'in C E O'su Brian Armstrong'un Twitter'da paylaştığı yazılar. Şimdi onlara da bir göz atalım isterseniz. Bunların düşüşü tetikleme ihtimali evet olabilir. Bazen hiçbir şeyin tetiklemediği ama düşüş yaşadığımız piyasalarda oluyor. İlla düşüşün nedeni ne demek de belki doğru değil ama bunlar yaşandığı için bunların bir en azından düşüşe etki ettiği, düşüşü hızlandırdığı da söz konusu. Brian Armstrong, Coinbase borsasının C E O'su. Amerika'da en çok işlem yapılan borsalardan bir tanesi Coinbase. Türkiye'deki işlemleri çok çok kısıtlı. Yani listelediği çok az kripto parayı işleme sokuyor Türkiye'den kullanıcılara. Hem de sadece böyle hemen çeviri falan yapabiliyorsunuz. Yani Türkiye'de bir işlevi yok desem de yeridir yani. Hiçbir işe yaramıyor. İşlemleri de açmıyorlar Türkiye'de nedense. Neyse, kendileri kaybeder. Amerikan hükümetinin özellikle yeni düzenlemeler getirmesi ve bunun kripto paraları olumsuz etkileyebileceği konusunda Brian Armstrong bir e, tweet dizisi paylaştı. Burada özellikle borsaları değil de borsalarla ilişkisi olmayan merkeziyetsiz finansta kullanılan ürünlerin etkilenebileceği söz konusu. Yani bu bir borsa C E O'su neden bu işe girdi, bununla ilgili yorum yaptı derseniz de hem kripto paraların genel amacına hizmet etmek için, yani kripto paraların doğasına aykırı bir merkezileştirme durumuna tepki, hem de tabii ki yaşanabilecek herhangi bir olumsuzluk piyasayı genel olarak aşağı çekeceği için böyle bir uyarı yapmayı gerekli gördüğünü düşünüyorum. Ama bence yazdığı yazılar gerçekten çok çok mühim. Burada non-custodial denilen, yani kontrolün sizde olduğu cüzdanlara Amerikan hükümetinin bir kontrol getirmesi ve bunlarla ilgili kısıtlamalar yapması söz konusu. Bu MetaMask gibi DeFi, yani merkeziyetsiz finans ürünlerine ulaşmanızı sağlayan kontrolün sizde olduğu cüzdanlarda ve tabii ki bu alandaki projelerde çeşitli kısıtlamaları getirebilir. Bu da piyasayı yani çok kötü bir duruma sürükleyebilir. Bu düzenlemelerin neden kötü olduğu ve Kripto paraların doğasına, kripto paraların değer saklama aracı olarak yatırımcılar tarafından tercih edilen doğasına aykırı olacağından bahsedilmiş. Aslında bunu Türkçe'ye çevirip Twitter'dan da paylaşabilirim. İsterseniz yorumlara bekliyor olacağım. Bununla ilgili başvuru da yapmışlar aynı zamanda. Şirketler ve yatırımcılar birleşerek Amerika'daki yetkililere. Bakalım neler olacak. Çarşambayı perşembeye bağlayan zaman diliminde, yani özellikle perşembe günü yaşanabilecek düşüşlerin devamının gelebileceği de söz konusuydu. Böyle bir durumla da karşı karşıyayız. Bunu da konuşmuştuk. Şu an piyasa nereye gider, düşüş ne kadar devam eder derseniz o beklediğimiz büyük düzeltmeyi yaşıyor olabiliriz. O yüzden biraz temkinli gelmekte fayda var. Alış yapmak isteyenler için de kademeli alışlar girilebilir. Buradan tekrar yükseliş beklentisi var mı? Evet, o da söz konusu. Tabii ki destek seviyelerinden desteklenen yükselişler görebiliriz. O zaman da aldığımız yanımıza kar kalır. Daha sonra güzel seviyelerden satarız. Sizin görüşlerinizi de tabii yorumlara bekliyor olacağım ama enseyi karartmak mıydı o laf? Enseyi karartmaya <laughs> gerek yok. Yani zaten beklediğimiz bir şeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine harika bir yayın oldu. Artık önümüzü görüyoruz ve bundan sonra neler yapabileceğimizi biliyoruz bence. Yine de yorumlarınızı her zaman video altına bekliyor olacağım. Siz neler yapıyorsunuz, nerede işlemler yaptınız, bundan sonrası için sizin stratejileriniz neler? Yorumlara yazın lütfen. Ben zaten biliyorsunuz ki videolarda kendi yatırımlarımı da sizinle paylaşıyorum. Her şey şeffaf. Yani ben ne yapıyorsam onu zaten size söylüyorum. O yüzden hani zarar ediyorsak da <laughs> birlikte diyormuşum. Temkinli olmakta her zaman fayda var. Bunu unutmayalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone olmayanlar tabii abone olmayı unutmasınlar lütfen. Kripto paralarla ilgilendiğini bildiğiniz kişilere, arkadaşlarınıza, çevrenize benden bahsedin, kanalımı gönderin lütfen. Çok çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.